Herkese selamlar arkadaşlar. Yeni videomuza hoş geldiniz. Bugün Zooba'da harika bir güncelleme videosuyla karşınızdayım. Harika dediğime bakmayın. Aslında bu güncelleme videosu şöyle tabir edeyim. Yani bu güncelleme arka planı olsun, oyun içi değişikliğinde zaten birazdan savaşa geçince hepiniz göreceksiniz. Bunları birkaç ay önce getirmişlerdi oyuna. Sadece bu e, arka planı olsun, oyunun e, ana menüsündeki değişiklikler, ne bileyim oyun içindeki değişiklikler falan, dediğim gibi bunlar da önceden gelmişti. Sadece bunlara yenilik olsun diye bir iki tane de kostüm getirmişler oyuna. Bugün bu kostümleri değerlendireceğiz. Şimdi güncellemede iki tane kostüm yazıyor arkadaşlar. Birincisi, hemen şöyle mağazamıza gidelim. Earl'e mister E Earl diye yeni bir tane kostüm getirmişler. Bunu birazdan alacağız ve birbirinden güzel savaşlarla hem kostümümüzü değerlendireceğiz hem de savaşlarımızı e, güzel bir şekilde kazanmaya çalışacağız. Onun dışında bir de Afrika'ya özel bir tane Donna kostümü getirmişlerdi. Yani güncellemede öyle yazıyordu ama ne yazık ki gözükmüyor. Bu da oyunun yaptığı saçma sapan bir şey yani. Bu herkes arasında, özellikle YouTuber'lar arasında çok tepki topladı. Arka planda bayağı bir sıkıntılar yaşıyorlar. Bunu dile getirmek istiyorum. Yani biz de çok memnun değiliz. Bize e, video fikri çıkması lazım. E haliyle bir güncelleme getirmeleri lazım. Güncellemeyle beraber böyle saçma sapan eksiklikler falan görünce de tabii ki de kimsenin sabrı kalmadığı için artık bu Zooba'daki bug'lara veyahut da ne bileyim farklı farklı sebeplerden dolayı getirmedikleri karakterlere, maplere falan e, böyle en ufak hatada herkes parlayabiliyor, alevini gösterebiliyor arkadaşlar. Neyse, biz şimdi konumuza dönelim. İlk olarak o zaman e, mister E Earl kostümü alalım arkadaşlar. Sonra kostümü oyun içinde ve ana menüde değerlendirip maçımıza girer videomuzu noktalarız. Yakın zamanda e, Donna'nın da kostümünü getireceklerine inanıyorum. Getirir getirmez Donna'yla da videoyu çekeceğim. Sizlerle beraber kostümü inceleyeceğiz arkadaşlar. Hiç kafanıza takmayın. Biz beraber inceleriz. Alınmaya değerse işte üç yüz elmas olur, iki yüz elli elmas olur derim ki arkadaşlar ben sevdim. Ee, videoda burada bakın, iyice inceleyin. Sevdiyseniz alın. Sevmediyseniz iki yüz elli elması hiç boşu boşuna harcamayın derim zaten. O zaman hazırsanız ben şu yeni çıkan mister E Earl kostümünü alıyorum arkadaşlar. Hadi o zaman hesabımıza hayırlı uğurlu olsun. Aldım. Kostümümüz üç D değil, normal bir kostüm ama şöyle bir Donna'nın şey, Donna diyorum, aklım Donna'ya kaldı. Earl'ün kostümlerine bakınca arkadaşlar şöyle hemen bakalım. Yani üç tane kostüm var. Lord var, Korsan var, bir de şimdi E Earl çıktı. Yani abi ben şöyle düşünüyorum. Molly'nin kostümü yok. Oli'nin kostümü yok. Ee, bunlara kostüm getirmiyorsunuz. üç dört tane kostümü olan, on on beş tane duygusu olan karakterlere gidiyorsunuz. Emoji getiriyorsunuz, kostüm getiriyorsunuz, üç D çalışmaları yapıyorsunuz. Yani bildiğin Molly olsun, Oli olsun oyunun en, en emektar, en eski karakterlerini dışlıyorlar gözüyle bakıyorum artık olaylara. Ee, yani kostüm bu kostüm fena değil ama yani çok da uğraşmıyorlar. Sadece işte bakın bir saç sakal eklemişler, bir de altın kolye takmışlar. Kolyesine de Z yazıyor. Z ne alaka onu gerçekten hiç çözemedim. Ama neyse, daha fazla da e, eleştirmek istemiyorum. Çünkü hangi taşın altına baksak bir kusur çıkıyor. O yüzden e, çok da bir şey demeden ben şöyle ana menüde biraz daha inceleyelim karakterimizin kostümünü.
Bakalım. Yani dediğim gibi bir tane saç stili yapmışlar. Bir de sa- saçını, sakalını, kaşını falan hep siyah boyamışlar. Onun dışında çok da bir şey göremedim arkadaşlar. Bu arada çok yakında bir efsane sandık açılımı gelecek gençler. Hatta şunu da bir yandan açalım. Altın kasaları biriktiriyorum. Lig sıfırlanacak. E, lig sıfırlanmasının yanı sıra partnerlikten destek gelecek falan. Kısacası çok güzel bir sandık açılımı yakında gelecek. Siz de bu sandık açılımından haberdar olmak istiyorsanız ve ekstradan da bizi desteklemek istiyorsanız videomuzu beğenip kanalımıza abone olup ve son olarak da zil bildirimlerini açmayı unutmayın ki attığım videolardan haberdar olabilirsiniz. O zaman şu yeni güncellemeyle beraber oyuna yeni getirdikleri Earl'ün kostümü nasılmış hep beraber savaş alanına değerlendirelim. O zaman savaşta görüşürüz, herkese iyi seyirler. Evet, maçımız başladı. Bakalım Ee, kostümümüz nasılmış? Şöyle güzel bir yerde spamlanmaya çalışıyorum. Biraz da oyunun sesini açayım abi şöyle. Tamam, yeterli. Şöyle efsanemin yanında bir spamlanalım arkadaşlar. Oyunda başlayacak zaten şimdi. Kostümümüzü gösterdik. Ee, güncellemeden de biraz bahsedelim. Zaten bayağı bir bahsettik. Oyun içinde de şöyle bir görüntü güzelliği yapmışlar arkadaşlar. Yani dediğim gibi bu aslında eski ama e, bilmeyenler için yeni olarak lanse ediliyor. Dondurma teması var. Kutuların üzerine dondurma yapmış. E, korumalar değişti. Ne bileyim e, oyunda taşların üzerine, evlerin, yapıtların, konutların üzerine hep böyle dondurma gibisinden bir kaplama yapılmış. Yani kısacası e, oyun içi güncellemesi de bu şekilde gençler. Sen bir gel bakayım ya, oradan bize artistlik yapıyorsun. Kostümümüz gerçekten güzel duruyor. Yani üç tane e, Earl'ün kostümü arasında e, bence güzel bir yere sahip bana göre. Yani fena durmuyor. Ne kadar üç D olmasa da fena da gözüken bir kostüm değil aslında. Seni ben tutabilir miyim ya? Ah be, vallahi ucundan kaçtı oğlum, şanslısın. Hop. Bir tane de kutu patlatmak istiyorum arkadaşlar. Kutu patlatınca efektleri de değiştirmişler. Şöyle iki tane patlatak, hop bu şekilde. Yani dediğim gibi bu güncelleme daha önceden gelmişti. Ee, hem görsel güzellik anlamında hem ne bileyim aynı köprünün möprünün değişmesi, şuraların falan değişmesi. Ama sadece işte bu güncellemeyi tekrar getirip sadece bir iki tane yeni kostüm ekleyerekten gözümüzü boyamaya çalışıyorlar. Nerede bizim yeni haritamız, nerede bizim e, yeni karakterimiz, nerede bizim farklı farklı etkinliklerimiz yani. E, bu arada bu güncellemeyi paylaştıktan bir hafta sonra yeni bir tane etkinlik getireceklermiş. Altın avı mı, altına hücum gibi bir şey mi ne getireceklermiş. Onu da merak ediyorum. Bir getirsinler. Umarım getirirler. Biz de bakarız artık. Yani Donna'nın kostümü gibi olmazsa onun da videosunu çekeceğim arkadaşlar çok yakında. Haberiniz olsun. Şimdi on dört kişi kalmış. Şurada birini gördüm ha valla. Ha, nereymiş lan? Ben de kutuya dönüştü sandım. Ben seni yakalayabilir miyim? Hop gel kanka buraya. Nereye kaçıyorsun yani? Nereye değil mi? Söyle. Ben seni direkt gideceğin yere doğru bırakırım zaten. Şunu al. Bu arada gençler siz bu güncellemeyi beğendiniz mi? Bunu da yorumlar kısmında yazabilirsiniz. Fikirlerinizi bekliyorum.
Çoğu kişinin memnun olacağını sanmıyorum. Onu baştan bir söyleyeyim. La oğlum bir git şuradan be. Ben şunu aldım. Aha sıkıştık. Vallahi sıkıştık. Şunu almam lazım. Canı bas. Hoppala. on numara öldürdük. Şu an var ya öyle bir şeyim ki yani Earl'e taktığımı unuttum. Ee, iğne var mıydı? Adrenalin iğnesi var mıydı yok muydu bilmiyorum. O yüzden canları otomatik elimle basıyorum arkadaşlar. Abi şu an var ya çok kötüyüz ya. Şu canı ben bir basayım da. Oğlum işbirliği yaparsan kurtulursun. Bana saldırırsan vururum bak. Genelde aynı karakterler işbirliği yapıyor arkadaşlar. Bak sen şimdi ne yaptın? Oha çekemedim. Sen ne yapıyorsun birader? Oradan oradan vuruyorsun. Bir daha seni buralarda görmeyeyim. Vallahi alırım façanı. Bir can basacağım arkadaşlar. Ne olur ne olmaz. Şu an gerçekten hiç güvenemedim. Sen bir gel kanka. E ne oldu? O kadar artistik yapıyordun. E ne oldu? Can man kalmadı sende. Nane yedin. Al şunu da. Hop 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 geber. Şimdi sen geberdin. Ben hızlı bir şekilde şunları alayım bir. Şunu şuraya koy. Oo şunlar bir birbirini yesin abi. Artık çekilmiyor diyecektim. He çekiliyormuş, tamam. Sen bir gel. Lan gelemedi be. Tüh yakalayamadık. Neyse hasar veririz olmadı. Şimdi üçümüz kaldık. Şunlar birbirini yesin abi o zaman. Kazanan benle gençler. Kazanan benle. Şu adama çalışmam lazım ya. O herif ona vursun biraz da. Tamam şunlar birbirini yesin. Ben... Oğlum bak bana vuruyorsun. Yakalarım seni paramparça ederim çocuk. Deli etme beni. Canımı basayım. Hadi gel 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 gel. Şunun üzerine gel. Hop. on numara beş yıldız yakaladık abi. Bak canım yoktu. Arkadan ateş bana çok fena vuruyordu arkadaşlar. Ona rağmen bekledim bekledim. Molotof bombasının içinde kala kala bekledim. Adam zaten her türlü sağlığa gelecek kafasıyla. Geldi bir attım abi e, kolumdaki kancayı. Çektim takır takır suyun içine zaten paramparça ettim. Bak umarım iyi ki de basmışız. E, iğneyi takmamışız. Unuttum ben bazen iğne takıyordum bazen takmıyordum. Karışık oynuyordum Earl'ün kos şeyle, öğeleriyle. Allah'tan basmışız. Bu arada e, zafer tablosunda çok da bir şey değişmemiş. Sadece kafasını sallıyordu. Şimdi sadece e, ağzını açıyor. Kaşlarını yukarı aşağı yapıyor. Bir de gözünü açıp kapatıyor. Fazla değişen bir şey olmamış. Neyse daha fazla lafı uzatmayalım ve şimdi Earl'ün E Earl kostümüyle ikinci maçımıza geçelim arkadaşlar. Bakalım bu ikinci maçta bizi neler bekliyor. Bunu görmek üzere Earl'ün yeni kostümüyle ikinci savaşımıza geçebiliriz. Evet ikinci maçımız başladı gençler. Hemen hızlı bir şekilde silahlanalım. Aşağıda efsane ve aslında bomboş da yanında bir tane hırsızın X varmış. Boş ver ya, gitmeye gerek yok oraya. Şurada bir güzel silahlanalım.
Oğlum sabahın köründe ne kızıyorsun Pepper? Ne olmuş olabilir ki hayatında bu kadar sinirleniyorsun? Daha sabahın kaçı ya Allah aşkına. Millet uyanmamış, sen ne yaşadın da bu kadar sinirleniyorsun? Erken mi kaldırdılar seni? Her neyse arkadaşlar, bu arada benim şöyle bir şey dikkatimi çekti. Karakterimiz zaten çok büyük bir karakter değildi. Ama getirdikleri kostümüyle e, karakterimiz iyice küçülmüş sanki. Ya baksanız abi, küçücük duruyor. Öyle baksana. Yani kutudan bile neredeyse küçük duruyor saçı olmasa. Ben de böyle bir tespit yaptım. Ne kadar doğru bilmiyorum. Sizin de görüşlerinizi yorumlar kısmına bekliyorum. Sizce de karakter küçülmüş mü yoksa değişen çok bir şey yok mu? Bana göre biraz daha küçülmüş geldi. Yani baksana abi, küçücük. Yani Bruce olsa şurayı tamamen kaplar, yani kapı görevinde durur ama karakter zaten küçüktü, iyicene küçülmüş gibi geldi bana. Şuralarda gezelim. Ha şurada biri yine kutuyla kaçıyor. La oğlum şu kutuları bir salın artık ya. Vallahi billahi var ya, gına geldi gına. E sen de gel. Güzel dostum, bunu aldın da nasıl kullanacağım? Sık bana bir tane. Oy oy oy, sakin kanka sakin. Sen de şu an var ya hiç uğraşamam. Hiç. Olisin, canın çok, on altı seviyesin, hasarın çok. Lan bak yine yanlış yere açtık. E, onun dışında zaten çalılar senin hakimiyetinde. Hop gel bakayım. Lan yakalamam lazım. Lan nereye gitti? Hayır ya. Vallahi adam izini kaybettirdi arkadaşlar. Şu an gerçekten çok sinir oldum bu herife. Çok çok sinir oldum. Büyük ihtimal karşıya geçti. Sağlığımız da yok adam akıllı. Aha burada. Yok lan bu başka biriymiş. Ya şu adamlara bak Allah aşkına ya şu ya neyse bir şey demek istemiyorum. Ya arkadaşlar şu toolkit'i getirdiler. Bu arada bize, bizden kaçan Larry'i öldürdü o on altı seviye Oli. Ya toolkit'i getirdiler. Adamlar toolkit'e bak şey e, takıyorlar öğelerine. Hem kutu alıyorlar, hem koruma alıyorlar, hem vuruyorsun, hasar yemiyorlar. İkinci vuruşunda yine kutuya dönüşüp bu sefer sana vurup kaçıyorlar. Başka yerden yine kutu alıyorlar. Yine aynı şeyler tekrarlanıyor. Yani gerçekten yiğitlik ölmüş diyebiliriz. Herkes kutularla beraber saklanmaya, ondan bundan kaçmaya çalışıyor. Sen yakalanacak mısın dostum bana? Yakalanmadı. Bak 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 haine bak bak. Hop yakalandı. Abi abi aman aman aman. Siz bir birbirinizi yiyin. Oli'yi tutuyorum bu arada, haberiniz olsun. Bakalım kim yenecek. Sen gel kanka. Kaç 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 kaç.
Şu an tamamen fokusum gençler. Şunu ikisi öldürebilirsem var ya, oyunu buradan çeviririm he. Bu adam on beş seviye, yaptığına bak Allah aşkına. Hadi lan öldür şunu. Aha elime düştün. Elime düştün kanka. Elime düştün ama. Elime düştün, olmaz. Bas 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 bas. Harikayız. Harikayız. Harika. Harikayız ama harikayız. Hakkımı teslim et. Oy abi biz nereden çevirdik? Arkadaşlar kostüm ne kadar e, böyle çok da şaşalı olmasa uğurlu geldiğini düşünüyorum. Yani nereden çevirdik abi ya? İkinci maç gerçekten harikaydı. Canımız yoktu. on beşlerin arasında debelene debelene on altıları birbirine düşürüp yem ettik, kestik. Canımız yoktu. Arkamızdan alanda geliyordu. Mağarada o küçücük su birikintisinin içine sıkıştık vesaire. Çok güzel bir şekilde ikinci maçımızda tamamladık. Şimdi Earl'ün E Earl kostümüne üçüncü ve son savaşımıza geçelim. Bakalım kostümümüz üçüncü maçta da bize uğrunu getirebilecek mi? Bunu görmek üzere üçüncü maçımıza geçelim. Ondan sonra ana menüye döner, birkaç bir şey daha söyler, videomuzu noktalarız. O zaman son savaşımıza geçebiliriz. Evet, son maçımız da başladı. Neredeyiz bu sefer? Adada değiliz, Iglo tarafındayız. Hadi bakayım abi. Bakalım son savaşları bize uğrunu getirecek mi kostümümüz? Yanımızda üç tane koruma vardı. Şimdi burada adamlar spamlanır. Spamlanmazsa çok iyi olur. Oho, Jade'ler mate'ler bildiğin hilal taktiği uyguladı abi bize. Etrafımızı C şeklinde sardılar. Bu boşluğu, ablukayı yarmak gerekiyor. Gel bakayım buraya gel. Artist. Of, koruma çok sağlam vurdu yalnız ya. Vallahi Allah var, hakkını vermek lazım. O adam gelmeden benim şunu öldürmem lazım bu arada. Abi pompalı da on saniyede doluyorsun be dostum. on saniyede doluyorsun ya. Neyse ki adam kaçmış. Kendini kurtarmak için gitmiş abi. Şuralarda biraz gezelim bakalım. Bu arada klanımızdan birisi var. Savaşımıza denk geldi. Onunla yan yana gelirsek güzel bir işbirliği sağlayabiliriz. Lan erken at. Oo, altın yay alırım. Altın pompalı oğlum, ne oluyor? Vallahi kostüm, hoş geldin kanka aramıza ya.
Al abi şunu. Oh vallahi billahi on numara beş yıldız. Devam ediyoruz gençler. Bir de altın mızrak görüyormuş şimdi yerde. Öylesine bir takılan, kendi başına takılan bir altın mızrak görüyormuşuz. Bu kim lan? Bruce mu? Jade büyük ihtimal. Bruce kadar yavaş gitmez. Gel bakayım buraya. Lericik. Neredesin abi? Nereye kaçıyorsun? Oğlum Larry vardı burada. Allah Allah. Abi Larry ve Nix çok fena kullanılmaya başladı son zamanlarda oyunda. Siz de fark ettiniz mi bilmiyorum ama yani çok kullanılıyor artık. Ya adama bak. Oğlum sen nesin ki bana vuruyorsun? Kaç, kurtar kendini. Pinklisin zaten. Neyse biraz bekleyeceğim. Aa şurada mızrak var abi. Yine falan da yok. Böyle çalılarda oynamam benim için sıkıntı olur. Çünkü görmediğim bir rakipten hasar yesem yine basamadan ölürüm. Nix'te yakalama şansım var mı benim ya? Ha, bir tane can bas, ne olur ne olmaz ya. Vallahi şu an çok sıkıntılı bir durumdayız. Bizim adam büyük ihtimal e, müzenin sol taraf girişinde. Hop kanka gel buraya. Bana sıkmanın bedelini canınla ödeyeceksin. Güzel bir şekilde intikamımızı aldık gençler. Şimdi yolumuza devam ediyoruz. Sen de gel. Ha geldi bizim adam. Hunter'a da buradan selam olsun abi. Şimdi orada bir tane Larry var. Larry sen çok fena sıkıştın kardeş. Şimdi ne yapacaksın? Bak ben buraya tuzağı koydum. Yakalanırsan Hunter seni zaten yaşatmaz ki, zaten yakalayıp yaşatmadı. Bunu ben alayım. Yerde kalmasın abi. Şimdi o çalıyı yumurtalamış olabilir. O yüzden çalıdan gitmeyeceğim. Hatta şu şekilde yapayım. on kişi var abi daha. Tamı tamına on kişi ya. Bak şu kim? Tamam buna da güzel hasar çıkardık. Hop direkt öldürdük hatta. Gel lan gel. Gel burada savaşak. Gel. Hayırdır? He? Hayırdır oğlum? Şu arkadaşı bir yanımıza çekebilirsek. Ah be çekemedik. Neyse ben şuradaki canı alayım da kimse almasın abi. Herkese malum toolkit ve ateş koruyucu var. E hal bu şekilde olunca da sen ne yapıyorsun oğlum burada? Altınları dizdik arkadaşlar. Hatta şurada efsanevi alabilirsem on numara beş yıldız olur. Gideyim alayım direkt. Can önemli değil. Birini çeker canımızı yenileriz zaten. Hop. Şu an max'ız abi. Bildiğim max'ız. Sen ne yapıyorsun? Aa oğlum yakaladım sandım adamı.
Lan gittim adamı değil de kimi çektim? Lan çektiğim adam bile lan kutuyu tahtaya çektim, adam onu aldı toolkit sayesinde. Can bas abi. Evet, son maçımız da bu şekildeydi. Buradan Hunter'a da selam olsun abi. Evet, son maçımız da gerçekten güzeldi arkadaşlar. Ee, yani sıkıntılı rakipler geldi. İkinci savaşta özellikle mükemmel sıkıntılı derecede rakipler geldi. Onlara rağmen mükemmel bir şekilde şans da oyunculuk da bize baktığı için oradan çıktık. Bu maçta da yani son ve üçüncü maçımızda da altın pompalı aynı anda geldi. Altın yay aynı anda geldi ve bir yüz yüz elli metreye doğru adaya doğru gidince oyun alanı iyice küçüldü ve kalan on kişiden de illa birinde altın mızrak vardır kafasıyla Jade'i öl-, şey Milo'yu öldürdük. E, Milo da ölmeden önce on seviyelinde al-, efsanevi mızrak olan Jade'i öldürdüğü için efsane mızrağı da alarak zaten kombomuzu, ekipmanlarımızı, silahlarımızı iyi dizdik. Evet, ana menüye dönebiliriz artık. Şunları hemen toplayalım. Bu arada arkadaşlar sizlerin en çok sevdiği konsept olan elmas rankı kasmak, yani iki bin kupaya kasma konseptini kanalımızda bir önceki videoda attık. Onu da muhakkak izlemenizi tavsiye ediyorum. Ee, mükemmel maçlar oldu. Onu da e, birazdan bitiş ekranına koyacağım. Videonun e, sonuna doğru çıkan dört tane kutudan birine tıklayarak zaten gidip onu da izleyebilirsiniz. Harika maçlar oldu. Karakterimizi iki bin kupaya attık ve e, iki bin kupadaki zümrüt kasayı açtık. Onu da muhakkak izlemenizi tavsiye ederim. Şunları da açalım bir yandan. Ücretsizleri. Evet. Karakterimizin kostümü son kez gösterecek olursak aynı bu şekilde arkadaşlar. Kostüm hakkında, güncelleme hakkında siz neler düşünüyorsunuz? Dediğim gibi bunu bana yorumlar kısmında yazabilirsiniz. Ben de sizlerin fikirlerini okuyabilirim. Ee, onun dışında haftaya gelecek etkinliği, yeni gelecek Donna'nın kostümünü falan gelir gelmez çekeceğim. Haberiniz doğrultusunda olsun. Yavaştan videomuzun sonuna gelelim. Bu videomuz da bu kadardı. Dediğim gibi hem bizi desteklemek hem de attığımız videolardan haberdar olmak için kanalımıza abone olup zil bildirimlerini açıp ve son olarak da videomuza şöyle sağlam bir like atabilirsiniz. Ekranın köşene çıkan videoları tıklayarak da çektiğimiz bir önceki videolarımızı izleyebilirsiniz arkadaşlar. O zaman yeni videolara görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın, esenle kalın. Bay bay.